Blaze ve Yol Canavarları, Minişanlar, Korkuyla Yüzleş. Ertesi gün Blaze İzmir'de kısa bir dolaşmaya çıkmıştı. O gün deniz çok güzeldi. Tramvayda Sadık Bey'in oralardaydı. Hemen ateş hızı tetikleyip dere apartmanına döndü.
Kapıyı aç.
Deyip içeriye girdi. Cambaz yeni uyandı.
Cambaz, 14 Nisan'da Tabiat Tarihi Müzesi'ne gidecekmişiz. Blythe öyle dedi bana.
Diye uyardı Blaze. Cambaz o müzeyi tanıdı. "Aa, şu Zeka'nın küçükken gittiği tabiat müzesi mi?" diye sordu. Blaze der gibi bir bakış attı Cambaz'a.
Sanırım.
Cambaz da Blaze de aşırı korku dolu bir an yaşamaya başladı. Çizgili
Hangi müzeymiş?
Diye sordu yorgun yorgun.
Tabiat Tarihi Uygulama ve Araştırma Merkezi, Ege Üniversitesi.
Diye yanıt verdi Blaze. Şimdi korkuculuğa Çizgili de katılmıştı. Hepsi aşırı korkmaya başlamış gibi bir hal sahibiydi. O sırada yanlarında birinin olduğunu hissettiler. Gelen Blythe'tı.
Blythe, bizi korkuttun.
Dedi Blaze oh çekerek.
Affedersin Blaze.
Dedi Blythe. Ondan özür dilemeye çalışır gibi bir hali vardı. Aynı zamanda Turşu da uyanmıştı. Ne müzesi ne iskeletisi diye bağırdı Turşu sinirli gibi gözükerek. Cambaz, "Aa dostum, o iskeleti görmek istemiyorum" diye haykırdı. Aşırı korkak bir hali vardı. Acayip derecede korkmuşa benziyordu ve rol değildi. Blaze açıkladı.
İşte bu yüzden bugün korkuyla yüzleşme günü olacak.
Diye açıklama yaptı. Sonra da arkadaki posteri gösterdi. Bu büyük bir görev olacaktı. Blaze gidip provalık bir iskelet bulmaya gitti. Bulduğu Stegor adında erkek bir Stegosaurus iskeleti oldu. Hemen salona getirdi. Cambaz ve Turşu özellikle çok korkmadan duramadılar. Yine de iyi bir prova diyebildi Cambaz. Stegor, kahverengi kemikleri olan yetişkin bir Stegosaurus iskeletiydi. Bu sebeple uygun bir prova dinozoru seçilmişti. Blaze arkadaşlarına güveniyordu. Aslında o T-Rex iskeletinden hafif tırsmıştı.
Bu iskelet değil mi?
Dedi kendi kendine. Canlı olacağından korkuyordu. Çünkü getirdiği Stegor da öyleydi. Canlı bir iskeletti. Blaze tek bir salisede ödlek kamyona dönüşüvermişti. Öyle korkuyordu ki o da müzeye gitmekten vazgeçer gibi oldu. Ama vazgeçmemek için elinden geleni yapacağına söz verdi kendi kendine. Fakat iskeletin ne yapabileceğini bilemiyordu.
Yine de şansını denemeye hazırdı. 14 Nisan günü hazırlanıp Ege Üniversitesi Tabiat Tarihi Müzesi'ne gitmelerini şart kılmakla yetindi Blaze. Çünkü çoktan bir gün bitmişti. Gün 12 Nisan sabahıydı. Stegor hiç uyumadı çünkü uykusu yoktu ya da biri ona uykusuzluk büyüsü yapmıştı. Blaze
Herkes kalksın. Bugün devam edeceğiz.
diyerek herkesi bilgilendirdi. Turşu uyanmamazlık edip durdu sürekli olarak. Turşu en sonunda uyandı. Hızla kahvaltı edip Stegor'un yanına gittiler. Stegor o gün biraz stresliydi çünkü o çok ama çok acıkmış durumdaydı. Blaze ona yemek verdi. Karnı doydu ve günlük prova adımlarını takip ederek provayı yürütmeye hep birlikte koyuldular.
Adım 1'den adım 4'e kadar bugün, gerisi de yarın.
Diye uyardı Blaze. Zaten listede de bugün yarın şeklinde ayrılmış olarak gösterilmişti. Listeyi hazırlayan Blaze Limonetti denen kamyon. Yani bizim Blaze. Akşama kadar oynadıktan sonra yattılar. 14 Nisan'a 2 gece kalmıştı. Sabah olunca hızla kalkıp adımları uygulamaya başladılar. Yine aynı listede adımlar Blaze tarafından yazılmıştı. Ne kadar kaldı diye sordu malın teki turşusu. Blaze'in en sevmediği gün 14 Nisan'dı. Çünkü 110 yıl önce, ki artık 111 yıl oldu, o gün Titanic adlı transatlantik yolcu gemisi buzdağına kontrolsüzce çarpıp battı ve 1523 yolcusu öldü ve ertesi gün onun yıl dönümü olacaktı.
Uh-oh.
Demekle yetindi Blaze. Stegor en sonunda yorulmuştu.
Bu iyiydi.
Dedi Blaze övüne övüne. Yavaşça son provaları yapıp hep birlikte yattılar. Blaze de arkadaşları da sonunda hazır sayılırlardı. Ertesi sabah heyecanla bekliyorlardı. Hem Titanic'in batışının yıl dönümü olacaktı. Stegor diye ses çıkardı. Bu nereye anlamına gelmekteydi. Kimse anlamadı. Blaze biraz geç yattı. Çünkü uykusu gelmemişti. Biraz Zoe ile mesajlaştı. Saat 2:25'te, yani 02:25'te yattı. Artık tam anlamıyla hazırdı. Ve son.